Herkese merhabalar değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te tekrar birlikteyiz. yirmi beş Eylül Çarşamba günü akşam Elazığ altılı ganyan düşüncelerimi paylaşacağım. Bir önceki videoda gündüz İstanbul tahminlerimi paylaşmıştım. Sıra geldi akşam Elazığ yarışlarına. Sekiz koşu, bir tane altılı ganyan var. Hemen birinci koşuyla başlayalım. Birinci dörtlü ganyan oyunları için burada tekimiz olacak. Şart iki bir yarış, dört yaşlı Araplar iki bin kuma çıkıyor. dört numaralı Karanezir Ferit Yardımcı'yla Banko. Burada zaten dört ve üç, yani Harput Güzeli ile bu iki safkan rakiplerinden biraz ayrılmış gözüküyor. Ee, ben dört numara, Güven abi de iyi bir isim bu arada ama e, ben burada dört numarayı tek atmayı düşünüyorum. Birinci dörtlü ganyan oyunları için. İkinci koşuya geçiyoruz. Yedili ples oyunları için yine bir tekimiz var. İkinci koşuda da. Yarış handikapı on beş, üç yukarı İngilizler bin altı yüz kumda start alacak. Burada bir numaralı Danube River ağır kilosuna rağmen son iki yarışını kazanarak formda geliyor. Hasan Altundağ'la Banko yedili ples oyunları için ikinci koşu bir numara Banko. Üçüncü koşuya geçiyorum. Şart üç, üç yaşlı İngilizler iki bin kuma çıkıyorlar. Burada ise dört numaralı Victory Beetle'la başlayacağım. Ferit Yardımcı'yla ilk atımızdır. Arkasından yedi numaralı Çevik Vakti diyorum. Mehmet Ali Aktürk'le. Daha sonra üç numara Hoshin Kompas İsa Akyavuz, iki numara Doğru Güç Mehmet Doğan ve bir numara Line Santoris Mehmet Taşkaya. İlk ayak olması nedeniyle burada biraz sürpriz aradık. Sıralama dört, yedi, üç, iki, bir. dört, yedi, üç, iki, bir. Dördüncü koşu meydan dişi üç yaşlı Araplar bin beş yüz kuma çıkıyorlar. Bu yarışta biraz bence sürprize müsait. Sıralamamı hemen söylemek istiyorum. beş numaralı Kaba Haydar Hanım'ı Yusuf Cengiz'le grubun tecrübeli ismi ilk atımız. Daha sonra altı numaralı Kraliçe Devasena Mehmet Ali Aktürk diyorum. üç numara Gelidonya Feneri Ferit Yardımcı. on numara Sema Yıldızı burada yine Mehmet Doğan ve son olarak on bir numara Yeşil Asma Hüseyin Altun Kılıç. Sıralama beş, altı, üç, on, on bir. beş, altı, üç, on ve on bir. Beşinci koşu üçüncü ayağa geldik. Handikap on üç, dört yukarı Araplar bin iki yüz kuma çıkıyorlar. Burada üç at arasında bir yarış beklemekteyim. dört numaralı Safkan yani Nalkıran İsa Akyavuz'la favorimiz. Rakibi beş numaralı Küçük Vesme Ferit Yardımcı ve iki numara Yıldıray Bey Necmi Altın. Sıralama dört beş iki. Altıncı koşu bankomuz burada olacak, yani dördüncü ayakta. Yarış iki yaşlı İngilizlerin kısa vade altı bir yarışı ve bin altı yüz kumda koşulacak. Şu ana kadar koştuğu dört yarışın üçünü kazanan Ve Elazığ kum, kum pistinde henüz geçilmeyen bir numaralı Gökberk bizim bankomuzdur. Bu safkan sadece bir kez Ankara'ya gitmişti. Orada beşinci oldu. Onun dışındaki tüm yarışlarını kazanmış bir isim. Ben yine kazanabileceğini düşünüyorum. Ve Mehmet Taşkaya ile dördüncü ayak bir numara banko. Yedinci koşuya geçiyoruz. Yani beşinci ayak oluyor. Şart dört yamak iki, dört yukarı Araplar bin altı yüz kuma çıkıyorlar. Burada iki at arasında geçmesini beklediğim bir mücadele var. üç numaralı Ekürlerden Ergüçlü ilk etapta aprentisi Abdullah Çankaya ile ve altı numara Dost Bağı Yunus Çelikbaş. üç altı iki atla geçiyoruz. Ve sekizinci son yarış. üç yaşlı Araplar dişilere ait bir maiden bin beş yüz kumda start alacaklar. iki numarayla başlıyoruz. Ateş Zambağı. Burada ilk atımız Hasan Altundağ'la rakibi yedi numara İzgök. Burada yine Mehmet Doğan'la on numara Ekürlerden Barto İncisi Ferit Yardımcı ve on bir numara Yaren Abla Necmi Altın diyoruz. Sıralama iki, yedi, on ve on bir şeklinde oldu. Böylece Elazığ'daki sekiz koşuyu kısaca değinmiş olduk tahminlerimize. Tabii ki son karar kendi düşüncelerinize göre sizlere bırakıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol şanslar diliyorum.